Hoş geldin. Merhaba, hoş geldiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayalım. Nasılsınız? Yayınlarda yüzümü göstermiyorum çünkü zaten az kişi olduğu için şu anda. <laughs> Zaten yayın çok kısa sürecek. Size söz vermiştim dün. O yüzden açtım. Zaten saat geç oldu. Çok kişi gelir mi bilmiyorum.
Evet, saat 9 ama yani yine de geç sonuçta. Yani canlı yayın için diyorum ben. Bir de ben kendi evimde değilim, o yüzden. Like atıp abone olur musunuz? Birinciyi açıklayacağım ama şu anda dediğim gibi çok az yorum olduğu için chat biraz daha fazla kişi gelsin öyle. Ben İstanbul'a geldiğimde, döndüğümde bu arada isim yazma olacak. <laughs> İsim yazma yayın olacak. Like atıp abone olalım. Arkadaşlar çok sıcak ya Eskişehir. Siz nerede yaşıyorsunuz? Yorumlara yazın ve orası sıcak mı?
Ne zaman döneceksin? Salı günü döneceğim. Bu arada tüm videolara etkileşim kazandıralım arkadaşlar. Bol bol yorum yazalım tüm videolara. Ve tüm videolarımı izlemeyi unutmayın. Makyaj videoları demiştim. Onu daha atamadım. Kusura bakmayın. Hepsini editleyemedim. İkisini editledim. Şimdi ikisini atacağım. Bugün editlersem yarın da diğerlerini atacağım. Belki bugün hepsini atarım. Bakılır. <laughs> Evet, bu salı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Merhaba, hoş geldin. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni atacağım videoları da izleyin bu arada. Çok güzel videolar geliyor. Bir de Jelibon denediğim videoyu da izleyebilirsiniz. O da çok güzeldi. Bir tavsiye en azından. Eskişehir o kadar sıcak değil. Kalemlik değil, makyaj çantası burada duruyordu. <laughs> Ben bu tarafta yayın açınca doğal olarak onu da görüyorsunuz. Like atıp abone olun lütfen.
Bu arada yine hangisi konseptli videolarımız gelecek. Onlardan da haberdar olun. Cümle kuramadım <laughs> durun. Arkadaşlar 15. dakikada hatta 13. dakikada kapatacağım yayını. Bu şekilde bir akşam kısa, çok kısa bir yayın yapmak istedim. Çünkü dün söz vermiştim. Kısa da olsa bir yayın açabilirim diye dün demiştim. O yüzden dediğim gibi açtım. Bu arada gönderiler kısmında bir sürü fotoğraf attım. Onlara da bakabilirsiniz. Bu salı günü açacağım canlı yayın. İzlemeyi unutmayın. İsmi yazacağız o canlı yayına. Kesin gelin. Bir de sohbet edilebilir. Bir de makyaj çantamı göstereceğim. Makyaj çantamda ne var adlı bir vlog video da geliyor bu arada. Onu da izleyin. Salı günü kaçta yayın açacağım bilmiyorum. Dediğim gibi şehir değiştirdiğim gün olduğu için emin değilim yani saatini şimdi bilemiyorum. Salı günü söylerim saatini.
Selam, video yapmıştın. Sensin değil mi o? Video yapan. Evet, hatırladım. <laughs> Çok da güzel videoydu. Ama senin takipten çıktığımı düşündüğün için birazcık kırıldım. Moderatör isim yazma yayınımda olacak. Çünkü o zaman çok kişi oluyor. O zaman moderatör yapacağım. Önemli değil. Neden moralim bozuldu? Hmm. Olsun, artar. Boş ver, sen kafana takma. Hangilerini? Benim hakkımda yaptığını sildin mi? Ya. Anladım. Bence hepsini tekrardan yüklemelisin. Çünkü yani güzel video fikirleriyle tekrardan başlayabilirsin ama o videolarını silme bence. Ben de eskiden video siliyordum. Pişman oldum, artık silmiyorum mesela.
Bence tekrar yükle. Çok güzeldi çünkü. Benim hakkımda yaptığın videoyu izlerken çok duygulandım. Çok sevindim yani o videoyu izlerken. Benim konuşma canlı yayınlarıma da kimse gelmiyor. Yani normal. O canlı yayınlar çok tutmuyor. Çoğu canlı yayın tutmuyor zaten. Bu sana bana özel bir şey değil. Evet, tabii ki ciddiyim. O yayınlarda moderatör yapacağım kişileri o yayına göre seçeceğim. O yayına da gel, tabii ki bakarız. Canlı yayınımda kanalını söyleyebilirim. Ama sen o videoları dediğim gibi canlı yayında adını söyleyebilirim, kanalın adını. Ama sen o videoları tekrar paylaş lütfen. Yani şöyle video paylaşsam kanalın tutmaz. Canlı yayında daha çok tutar. Ben denedim, merak etme. Nasıl bir video paylaşmamı istiyorsun? Hayır, olabilir de nasıl istediğine bağlı tabii ki. Çünkü dediğim gibi canlı yayınlarda mesela ben video yaparak denedim. Video yaparak denediğimde hiç tutmuyor. 4 like almıştı. Kuzenimin kanalını söylediğimde ama canlı yayında söylediğimde bir sürü takipçi geldi kuzenime mesela. Hem de canlı yayında yer almak daha değerli. Ben canlı yayın yaparım ama sen videolarını lütfen geri yükle, olur mu?
Yani tamamen senin için söylüyorum o videoları geri yüklemeni çünkü çok tatlı o videoların. Ben hepsini izledim. <laughs> Bu canlı yayında mı? Yüzümü gösteremem. Maalesef. Ya siz daha tatlısınız. <laughs> Teşekkür ederim. Çünkü canlı yayınlarda hiçbir canlı yayınımda eskiler dışında hiçbir canlı yayınımda yüzümü göstermiyorum. Yani <laughs> bilmiyorum. Tercih etmiyorum daha doğrusu. Nedeni bu. Neden yüzümü göstermemi bu kadar istiyorsunuz canlılarda? Senin kanalın adını soruyorlar bu arada sanırım. Daha iyi oluyor ama ne açıdan, kime göre mesela? <laughs> Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Çünkü dedim zaten yayının başında. Siz benim videom üzerinden konuşabilirsiniz isterseniz. Şu an konuşuyorsunuz çünkü. Selam ama yayını kapatıyorum maalesef. Ne oldu? Kapatmamı istemiyor musun? Arkadaşlar saat geç oldu. Bir de ben kendi evimde değilim. Bir şey söyleyeyim. Ben isim yazdığım yayınlarımda siz yoktunuz sanırım o zamanlar. Ben isim yazdığım yayınlarda şöyle bayağı bir 1-2 saat falan duruyorum ve şu anda çok yorgunum. Bugün gerçekten yorgunum. O yüzden lütfen. <laughs> Şu anda yayında olan herkes bu arada lütfen chat'e bir şey yazsın. Göreyim bakalım. Kanalın ismini söyledin ama benim son videomdan da konuşabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Görüşürüz sana da. Çok tatlısınız. Evet arkadaşlar, Neşe kanalına abone olmanızı istiyorum. Olanlara çok teşekkür ediyorum. Birbirinizin kanallarına abone olabilirsiniz. Benim son videom üzerinden şu anda konuşabilirsiniz. O zaman öpüyorum hepinizi. Teşekkür ederim. Siz daha tatlısınız. Sizin tatlılığınız o. Salı günü 1-2 saat yayın açacağım. Dediğim gibi. Yani salı günü bekliyorum hepinizi. Çünkü çok yorgunum bugün. Gerçekten çok yorgunum. Ama siz böyle yaparsanız ben gidemem. Lütfen. Üzüyorsunuz şu anda beni. Ben böyle isim yayınlarında da bir saatte kapatacağım göğe, sonra 2'ye kadar uzatıyorum. Daha erken isim yazma olamaz çünkü o gün İstanbul'a dönüyorum. Yani düşünün, İstanbul'a gittiğim gün sizin için canlı yayın açıyorum Eskişehir'den. Tabii ki yoksa ben de daha erken olmasını isterdim. Birincisi yani denerim yine tabii ki. Pazar günü falan. Bakılır. Sizi öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Neşe kanalına abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Bay bay. İyi akşamlar hepinize. Görüşürüz. Salı günü tekrar bekliyorum bu arada size. Yayınımda. Bay bay. Neşe kanalı videoları da tekrar yükle lütfen. Teşekkür ederim. Öptüm. Bay bay. Saat kaçta? Onu salı günü haber vereceğim gönderiler kısmında. Bay bay. Saati salı günü haber vereceğim ya da yayın açacağım gün. Beklerim herkesi. Bu arada salıdan erken de belki açabilirim, haberiniz olsun. Bildirimler kısmına bakın. Bay bay. İyi geceler.